Tire'de meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Aracın altına sıkışan yaralı motosiklet sürücüsü AKS ekiplerinin müdahalesiyle kurtarıldı.
Ergün abi nasıl olmuş?
Her geçen gün artan motosiklet kazalarına bir yenisi daha eklendi. Bu kez kazanın adresi Turgut Özal Bulvarı. Turgut Özal Bulvarı ve 19 Mayıs caddelerinin kesiştiği kavşakta meydana gelen kazada panelvan araç ve motosiklet çarpıştı. Motosiklet sürücüsü ağır şekilde yaralandı. Kurye olduğu öğrenilen Mehmet Fırat Kızıldağ isimli sürücü motosikletiyle Turgut Özal Bulvarı'nda seyir halindeydi. Kavşağa geldiği sırada henüz belirlenemeyen bir nedenle aynı yönde seyir halinde olan Hüseyin Koç yönetimindeki panelvan araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle panelvan aracın altına sıkışan motosiklet sürücüsünü sıkıştığı yerden AKS ekipleri çıkardı. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan motosiklet sürücüsü olay yerine gelen ambulansla Tire Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.